Kamyonet burada.
Baba, sizi gözden ırak bir otele yerleştireceğim.
Gerek yok. Ben kalacak bir yer ayarladım.
Bir dakika, bir dakika. Dur bakalım. Bundan sonrasına sen karışmayacaksın. Benimle gelecekler.
Senin bu ailenin üzerinde hiçbir hakkın yok.
Ha. Yine ateşler içinde yansınlar. Hatta bu defa ölsünler diye değil mi?
Bas git buradan.
Bana bak. Bu insanların başına ne geldiyse senin yüzünden geldi biliyorsun değil mi?
Ben o soysuz Karakayalar diye biliyordum.
Şuna bak ya. Kendi yediği halta bakmadan bizimle alay ediyor bir de. Zekkar şimdi karakolda tutuklanacak. İçeri atacaklar. Ömür boyu hapis yatacak. Öyle mi zannediyorsun ha? Aklını başına topla. Akşama kalmaz çıkarlar onu dışarı. Sonra düşer peşinize. Hem adam haklı. Sen Fikret Bey'in karısını kaçırdın be.
Kaçırmadım ben. Yardım ettim sadece. Sen anlamazsın. Hem belki de sen ispiyonladın bizi. Ya da seni Şerifen.
Utan be utan. Şerife daha yeni çıktı hastaneden. Kendini toparlayamadı kadın. İftira atma. Biz senin ne halt yediğini bilmiyoruz. Ne kızı ne de atölyede sakladığını.
Geç kalıyoruz dedi hadi.
Ulan ben sana ne diyorum duymuyor musun sen? Ailenle mi düşünmüyorsun hiç? Hiçbir vicdan yok sende.
Bu hayatta vicdandan söz edecek en son kişisin sen. En son kişisin.
Seyit bırak oğlum. Bırak, zaten deden ayakta duramıyor. Gidelim bir an önce.
Hadi geç kalıyoruz. Hadi anne. Hadi. Sizi arkaya göndereceğim. Gizlenin arkada, tamam mı?
Tamam.
Kimse görmesin sizi.
Tamam.
Siz hala seyidinizi koruyun. Başınıza gelenler de akıllandırmamış sizi.
Anne gizlenin. Aferin Beyda.
Gerizekalı olan. Kimlere kafa tuttuğunun farkında değilsin.